Üstadım, peki faiz indirimleri ne zaman başlar ve orta vadede Borsa İstanbul bu durumlardan nasıl etkilenir?
Şimdi tabii e, Borsa İstanbul son yedi sekiz aydan beri ciddi manada kötü bir performans gösterdi. İçinde altı yüz hisse var Borsa İstanbul'un genelinde. Bunların yüzde yetmişi özellikle son altı yedi ayda yüzde otuzla yüzde yetmiş arasında varan düşüşler sergiledi. Çok e, kötü bir piyasaydı. Yani son beş altı yılın belki de yüzde seksen seksen beş hisse için e, çok kötü, sıkıntılı bir süreç oldu Borsa İstanbul'da. Bu da neden oldu? Likidite azaldı, faizler arttı, ekonomik büyümeye yönelik kaygılar arttı. Bir sistemsel risk, acaba politika devam ettirilir mi, ettirilmez mi? Bunun güven problemi, problem, problemi. E, biliyorsun ki N A S politikasından dolayı verilen büyük zararların telafi edilmesi, işte kamuda bir tasarruf olacak mı, bir zihinsel değişim, bir e, farklı bir yönetim, gerçekten bu reformlar yapılabilecek mi? Bu sorgular, aynı zamanda faizlerin hızlı bir şekilde artmak zorunda kalması, e, bunun bir anda piyasaları daraltıcı etkisi, otomotivden gayrimenkule kadar marjların bitmesi, şirketlerin marjlarının erimesi, e, enflasyon döneminde enflasyon yüksekken kar eden, kar edermiş gibi gözüken şirketlerin aslında kar edemediği ve enflasyon kadar, hatta enflasyonun altında büyüdükleri, bu marjların, net marjların buna göre belirlendiği ortaya çıktı. Yani aslında birçok şirketin iyi kar edemediği ortaya çıkmış oldu. Bu fiyatlamaların esas nedeni buydu. E, fakat tabii fazla satış oldu. Çünkü likidite bir anda çekildi. Yabancı yatırımcı e, beklentisi olmadı. Sadece yabancı yatırımcı şöyle oldu. Bir carry trade para birimi olarak faizler yüksek. Faizler yüksek olduğu için dolar kuru sabit kalıyor. Ve şöyle bakıyor yabancı yatırımcı. Ben otuz liradan dolarımı bozdum. Mesela Mart ayında otuz liradan dolar bozdum. E, ve yıl sonunda ben dolardan tekrardan dolara paramı dolara çevirip geri çıkacağım. Çünkü dolarla geldim. Yıl sonunda ben doları çevireceğim ve geri çıkacağım. Burada neye bakar? E, dokuz aylık faiz attı. Total faiz elli. dokuz aylık faiz ne yapar? İşte dörtte üçü otuz yedi buçuk, otuz sekiz, kırk diyelim. yüzde kırk bir faiz alacağım ben. Bugün yüz bin dolar bozdum. yüz bin dolar ne yapar? T L bazında üç milyon T L değil mi? üç milyon T L koydu mevduata, faize veya işte devlet bonosuna. Yıl sonunda yüzde kırk faizle dört nokta iki milyon T L adam parasını alacak ve dolara çevirecek. Burada kritik soru ne? Dolar yıl sonunda kaç olacak? Yani yıl sonunda doların kabaca otuz yedi otuz sekiz olacağını düşünelim ki muhtemelen kırk bandı, otuz sekiz bandında olacak. Hadi kırk olduğunu düşünelim. kırk olduğunu düşündüğümüzde Geriye adam dolarını üç milyon yüz bin dolar bozmuşken dört nokta iki milyon yaparken nasıl yapmış olacak? yüz beş bin, yüz on bin dolar bandında bir e, dolar yapmış olacak. yüzde on getiri sağlamış olacak ki kırk olması kötü ihtimal. E, otuz yedi otuz sekiz olacaktır muhtemelen. otuz yedi olduğunda, yani ortalama otuz yedi civarında olduğunda yıl sonu dolar kuru, ki artık üç ay kaldı. E, yaklaşık yüz on beş yüz yirmi bin dolar arasında yüz bin dolarını yüz on beş yüz yirmi bin dolar arasında çıkmak istediği zaman çıkmış olacak. Bu yüzde yirmi, yüzde on beş ila yüzde yirmi getiri inanılmaz bir getiri. A B D faizleri çok yüksek diyoruz. yüzde dört, dört buçuk bandında yıllık. Buradan gelip yüzde on beş ila yüzde yirmi getiri alıyor. E, ve bu getiriyi herkes gelip T L'ye park edip yüzde on beşini, yüzde yirmisini alıp bir şekilde yıl sonunda geri çıkmak istiyor. Bu tabii ki borsaya veya Türk varlıklarına pozitif yansımıyor. Sadece kısa vadede altı ila dokuz ay veya, veya üç ay daha kısa vadede değerlendirenler var. Türk lirasının değerli kalmasına yol açıyor. Fakat e, o dolarlar tekrardan geri yapılırken, yani adam doların, ben dolarımı geri verin, e, ben artık tekrardan gidiyorum dediği zaman o dolar nasıl karşılanacak? Bu denge nasıl sağlanacak? Orada bir anda tekrardan bir döviz atağı gerçekleşebilir. Çok iyi dengelenmesi gereken, ayarlanması gereken bir politika. Bu da başka bir videonun başka bir tartışma konusu. Uzun olur, o yüzden onu açmayacağım ama kısaca Türkiye'ye yabancı para girmedi. Giren yabancı para bu şekilde değerlendirdi ve Borsa İstanbul'a bir kaynak gelmedi. Kaynak gelmediği için de şöyle oldu. Örnek veriyorum, bir hisse Mart ayında yüz lira. E, bu hisse yetmiş liraya düşüyor. yetmiş liradan maliyet düşürüyor. E, bireysel yatırımcı veya daha büyük e, orta ölçekli yatırımcı. elli liraya düşüyor, maliyet düşürüyor. Ama daha sonra maliyet düşürecek bir kaynak elinde kalmıyor. Kaynak elinde kalmayınca otomatikman beklemeye geçiyor. Yani bu hisse döner, ben kâra geçerim. Ama bir ay, iki ay, üç ay, dört ay hisse kırk liraya, otuz liraya düşüyor ve orada artık yatay bir banda giriyor otuz ile kırk arasında. Yatırımcı da ben uzun vadeliyim, uzun vadeciyim diye giren yatırımcı üç beş ay ekside kaldığı zaman uzun vadeciliğini unutuyor tabii. Borsada üç ay, dört ay, altı ay özellikle sürekli bunu alışkanlık haline getirip günde on kere, yirmi kere borsaya bakan adam için altı ay normal sene, normal hayatta altı seneye, on seneye, belki on beş seneye, yirmi yirmi beş ile çarpımına denk geliyor borsadaki altı ay normal hayatın. Ve o adam psikolojiyi, o insan psikolojiyi, o psikolojiyi kaldıramıyor ve artık diyor ki maliyetime yaklaştığında ben satacağım. Borsanın yorması buradan kaynaklanıyor. Birçok hisse senedi bu seyri izledi. Yani yüz lira olan hisse senedi elli liraya, kırk liraya geldi ve son dört beş aydır da e, bir ileri üç geri yapmaya devam ediyor. Artık hani buna sabır dayanması, psikolojinin dayanması çok zor. Kaynakların dayanması çok zor. Kendi hayatında zorluk çeken, ekonomik sıkıntı çeken insanlar e, paraya ihtiyacı olduğu zaman kaynakları bu taraftaysa mecburen eksiden satıyorlar. Birçok böyle örnek oldu.
E, ve artık borsaya bence inanç çok azaldı. E, yani artık hisseler çöktü. Bu hisselerden hayır gelmeyecek, yükselmeyecek. Tekrardan bir rally olmayacak beklentisi hakim oldu. Bu beklenti hakim olduğu için de artık borsada iyi bir yükseliş için bence zaman geliyor, az kaldı. E, ciddi manada yordu. Gerçekten negatif bir süreç oldu. Negatif bir süreç izlendi. Birçok hisse senedi kötü performans sergiledi. Bankalar haricinde ve üç beş tane hisse senedi haricinde Koç Holding, işte Türk Hava Yolları, Pegasus, Türk Telekom, Turkcell ve bankalar ve sigortalar haricinde tabii ki BİM, Migros, bunları da atlamamak gerekiyor. Coca-Cola, Efes gibi. Yani yirmi yirmi beş tane hisse senedini çıkardığımız zaman e, borsanın diğer hisse senetleri borsanın çok altında. Hatta nominal olarak bile yüzde otuz ila yüzde elli, yüzde altmış arasında değer kaybettiler. Nominal olarak bile. Reel'i artık hesaplamıyoruz bile. yirmi yirmi beş tane hisse senedi yukarıda kaldığı için de borsanın genel seyri çok düşmemiş gibi oldu. Tepesi on bir bin iki yüz, şu anda dokuz bin dokuz yüz on bin bölgesinde yüzde on on beş gibi düşmüş oldu. Fakat artık bundan sonra yükseliş bence başlayacak. Neden başlayacak? Buna değinelim. Ekim'den itibaren ben faiz indirimi bekliyorum. E, ve yıl sonunda faizlerin kırk bölgesinde, Ekim-Aralık döneminde ben bir on puan, yedi buçuk ila on puan diyelim, kırk iki buçuk veya kırkla bitirileceğini düşünüyorum faizin. Enflasyon da muhtemelen yine kırk kırk beş bandında olacak. E, ve beklenen enflasyon işte iki bin yirmi beş sonu beklenen enflasyon yüzde yirmi beş, yüzde yirmi üç, yirmi beş gözükeceği için de beklenen enflasyona göre faiz indirimlerini başlattık diye bir e, politika izleyecektir Merkez Bankası diye düşünüyorum. E, ve bu yüzden dolayı da faiz indirimlerinin başladığı, faiz indirim beklentilerinin olduğu bir piyasa coşkulu bir şekilde yükselen piyasadır. En, en coşkulu yükselen piyasalar faiz indirim beklentilerinin yaklaştığı ve faiz indirim beklentilerinin devam ettiği sırada olur. Faiz indirimleri biter ve bitmeye yaklaşırsa piyasada bir doygunluk olur, düzeltme başlar. Her zaman bu böyledir. Kısaca bunu böyle anlatayım. Ve hangi sektörler gidecek? Şimdi kısaca yani buna değinelim. Herkesin merak ettiği soru bu. Hangi hisseler, hangi sektörler gidecek? Şimdi son bir senede giden e, sektörlere bakalım. Sigortalar, işte Anadolu Sigorta'dan Türk Sigorta'ya, e, Anadolu Hayat Emeklilikten AGESA e, Hayat Emekliliğe kadar, işte Ray Sigorta'ya kadar sigortalar ciddi performans gösterdiler. yüzde dört yüz, beş yüzler, yüzde altı yüzler. Aksigorta, Aksigorta da var tabii ki. Hani böyle dört beş kat prim ürettiler borsanın kötü olduğu zamanda. Şimdi sigortaların artık bir düzeltme dönemi başlıyor. Geçen videoda da değindik. Çünkü niye başlıyor? E, bu süreçte sigortalar pozitif etkilendi. Fiyatlar yükseliyor ve sigortalar bunu e, poliçelerine yansıtıyorlar. Poliçelerine yüzde seksen, yüzde yüz zam yapıyorlar. Enflasyon var, ben zammı koydum diyor. Yap-, yani zammı yapıyorum diyor.
Ve aldığı parayı mevduatta değerlendiriyor. Mevduat da yüksek, hiçbir risk almadan mevduat civarında para kazanıyor. Yani aslında enflasyonu yakalamış oluyor. Kar marjını koruyor diğer sektörler korumamış olurken. Enflasyonun faizle beraber yüksek olduğu dönemde sigortalar için müthiş bir dönem. Bahsetmiştik geçen sene sigortalar, faktoringler, bankalar, bankacılık endeksine dikkat diye hatta tam böyle bir sene önce tatil döneminde çektiğimiz video vardı. Yani bunlar gitti, sigortalar. Şimdi peki niye sigortalar düzeltmeye başladı ve bence daha negatif seyredecek? Çünkü faizler inmeye başlayacak. Eskisi gibi mevduattan o getiriyi sağlayamayacaklar. Nispeten enflasyon halk nezdinde, bizim nezdimizde düşmüyor enflasyon çünkü e, enflasyonun düşüyor olması fiyatların hızının daha az arttığı anlamına geliyor ki en temel şey gıda, e, sağlık, eğitim gibi bizim kullandığımız şeylerde pek fiyat düşüşleri meydana gelmiyor aslında. Nerede gelecek? Dayanıklı tüketim mallarında. Mesela otomobil fiyatları eskisi gibi artmayacak. Artmıyor zaten son bir sene. Konut fiyatları durdu mesela. Doğalgaz, elektrik fiyatları son zamlar geldi ama eskisi kadar artmayacak. Artmıyor çünkü dünyada doğalgaz fiyatları dipte zaten. Hani dünyada doğalgaz fiyatları dipteyken bize zam gelmesi de hani ayrı bir e, <laughs> videonun konusu ve aslında çok ironik de bir şey. E, ama bunların fiyatları artmayacağı için enflasyon geri gelecek. Yani bazı ürün gruplarında talep eksik olduğu için enflasyon geri geliyor, geri gelecek. Ve harcanılabilir gelir çok azaldığı için. Çünkü neden harcanılabilir çok azaldı? İki sene önce bir sabit gelirli, sabit ücretli ki Türkiye'de asgari ücretliler, sabit gelirliler e, toplam yüzde yetmiş falandır yani toplamın e, içinde, toplam nüfusun içinde. yüzde yetmişin sen gelirini tırpanlar, tırpanlar, tırpanlarsan ne olur? E, bunun harcayacak bir geliri artık ortada kalmaz. E, harcayacak geliri ortada kalmadığı için de gıda, sağlık, eğitim, e, enerji, faturalar derken e, dışarıda mesela daha az yemek yiyecek. Bir otomobil alma planını erteleyecek. Eve girme, konuta girme planını erteleyecek. Beyaz eşyasını değiştirmeyecek. Bu da ne oluyor? Bu fiyatların yükselmesini engelliyor. Talep yok çünkü maliyet belli bir bazda yüksek de olsa bunların fiyatları enflasyon kadar artmıyor. Enflasyonu aşağı çekiyor otomatikman. Aslında harcanabilir gelir azalıyor, talep azalıyor. Aynı zamanda talep azaldığı için de durgunluktan dolayı fiyatlar azalıyor. Tüm bunlardan dolayı enflasyon düşecek. E, tüm bunlardan dolayı faizlerin düşeceğini düşünüyoruz. E, anlattığımız sektör e, durumlardan, anlattığımız, baktığımız göstergelerden dolayı ve bu etkiyle beraber sigortacılık sektörü eskisi gibi kar marjı elde edemeyecek ve düzeltme başladı. Düzeltme de devam edecek. Aynı şekilde factoringler özellikle ilk üç dört ay çok iyilerdi. Çünkü bankalar artık kredi vermiyordu, zor kredi veriyordu, çok yüksek faizle veriyordu. Kredi bulamayan e, ve borcu olan işletmeler factoringlere gidiyordu. Bu da factoringlerin kar marjını arttırdı. Ama faizlerin düşmeye başladığı, piyasanın nispeten daha gevşediği, gevşek para politikasının uygulandığı dönemde factoringlerin de o marjları biter ve normale döner. Factoringler çok daha fazla gidemeyecek artık. Bence tepeleri buldu.
Bankacılık endeksi faizlerin ilk inmeye başladığı zaman sert bir yukarı hareket yapacak bence. Ama faizler artık daha fazla inmeye, mesela kırk, elli ile kırk arasında ilk faizler üç dört ay düşerken bankalar güzel rally yapacak bence Şubat'a kadar falan. Daha sonra diğer sektörler rally yapacak. Yani bankalar önümüzdeki üç dört ay güzel olmaya devam edecek ama Şubat Mart'tan sonra bankaların negatif olma ihtimali ben daha yüksek görüyorum. O zamana kadar tabii yine videolar çekeceğiz. Bankacılık endeksi için kısa vade üç dört ay iyi, ondan sonra dikkat edilmesi gerekiyor. Havacılık sektörü, e, turizm çok iyi bekleniyordu. Turizmden çok para kazanacaktı. Turizm bu sene beklenildiği kadar iyi olmadı bence e, bizim için. Havacılık sektörünün marjları evet çok iyi kar ediyor Türk Hava Yolları, Pegasus çok iyi kar ediyor ama fiyatların içinde olduğunu düşünüyorum. Çok fazla gidebileceğini düşünmüyorum. Geri de çekilmez diye tahmin ediyorum ama bir e, havacılık endeksinde de ben bir artış artık beklemiyorum. Bu sektörün de e, negatif durağan diyelim. Negatife biraz daha yakın ama durağan. Perakende sektörü, perakende sektörü enflasyonist dönemde e, iyi yükselir, marjlarını korur. Çünkü herkes mesela gidip domates almak zorunda. Herkes mesela gidip yağ, zeytinyağısını, yani zeytinyağı alamasa da ayçiçek yağını, işte herkes gidip peynirini bir şekilde almak zorunda. Bu da en çok e, zincir marketlerde satılıyor ve onlar kar marjlarını koruyabiliyorlar, marjlarını kontrol edebiliyorlar. Temel ürünler olduğu için bunlar marketler, yani perakende yukarı gitti, iyi marj sağladı. E, ben artık perakendenin de normale döneceğini e, ve dinlenmeye çekileceğini düşünüyorum. Hızlı fiyatlandı bence özellikle Bimaş, Migros gibi. Şok biraz geride kaldı ama onun da marjları iyi değil o yüzden. İşte Ülker çok beğendiğimiz bir hisseydi. Müthiş gitti yirmi beş otuz liradan. Ülker devam edebilir. Kar marjı iyi gidecek. Yani daha farklı bir, özellikle perakende zincir marketlere göre e, daha farklı bir hikayesi var ama genel büyük zincir market yani perakende de bir durağanlık olacağını aynı havacılığa benzer bir şekilde düşünüyorum. Demir çelikler bence Ekim'den sonra güzel olacak. Ereğli Demir Çelik, Kardemir güzel olacak. Çok baskılandılar, bir hareket yapmaya çalıştılar ama bir düzeltme geldi. Hazırlık var. Yukarı gitmeye devam edecekler demir çelikler. Telekomünikasyon enflasyonist dönemde enflasyondan negatif etkilendi ve fiyatlarını arttıramadı. Bir anda enflasyon gelince Telekom'un ve Turkcell'in karı az kaldı. Bunlar karlarını arttıramadı. Şimdi enflasyon düşmeye başladığı için faturalarını da iki senelik yüksek yüzde yüz, yüzde yüz elli zamlarla yaptıkları için internet faturalarını herkes fark ediyordur zaten. iki yüz iki yüz elli lira olan faturalar altı yüz yedi yüz lira oldu. Telekom, Turkcell önümüzdeki dönemde iyi olmaya devam edecek. Tekfen, Enka inşaat sektörü canlanacak. Rusya-Ukrayna hikayesi, onlara Trump ekseninde değiniriz. Tekfen, Enka güzel olmaya devam edecek bence. Enerji sektörü çok baskılandı çünkü e, yenilenebilir enerjide, güneş enerjisi, rüzgar enerjisi gibi alanlarda ciddi manada yatırım yapıyorlar. Kaynaklara ihtiyaçları var. Kaynak bulmak zor oldu. Faizler çok yükseldi. Kaynak bulmak zor olduğu için de yatırımların e, yapılması, sonuca gitmesi ertelendi. Enerji sektörü bu yüzden baskılandı. Ben faiz indirimleriyle beraber de enerji sektöründe bu baskılanmadan kurtulacağını ve bir yukarı güzel hareket olacağını tahmin ediyorum. Hani burada da yani Europower olabilir. Astor güzel yerde. Ee, yine Enerjisa daha böyle büyük e, Ve net şirket sevenler için Enerjisa olabilir. Ama Europower bence gayet güzel yerde. iki yüz altmış liradan videoyu çektiğimiz zaman doksan lira seksen dokuz lira bandında. Ben hani yıl sonuna kadar yüz kırk liraya kadar bir atak yapabileceğini düşünüyorum ki e, yani son dört ay için Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık için de hani gayet dört ayda yüzde elli marjin, yüzde elli elli beş marjin gayet iyi olduğunu düşünüyorum şu şartlarda. Europower'ın yüz kırk liraya kadar, Astor'un yüz on liraya kadar, o da yetmiş beş lirada, yine o da yüzde elli marj yapacağını tahmin ediyorum. Ee, buralar bakılabilir. Kontrolmatik mesela güzel bir şirket ama ben çok doygunluğa ulaştığını düşünüyorum. Gesam ve Smart G de bayağı geri geldi. Onlarda da yüzde kırk elli marj var. Yani enerji sektörü kısaca yenilenebilir enerji sektöründe güzel hareketler olacak. Tüpraş petrol fiyatları bence yatay kalacak. E, Tüpraş'ta da güzel dipler bulundu. yüz elli beş yüz elli lira bandı dip bence yüz seksen iki yüz bandına doğru atak olabilir ama çok öyle hani aman aman bir marj olacağını düşünmüyorum Tüpraş'ta da. Sasa ve Hektaş e, bence onlarda da iyi dip bulundu. Hektaş'ın on yedi on sekiz liraya, Sasa'nın da bölünmüş hali şu an beş lira civarında. E, altı yetmiş yedi buçuk bandına yatırımı ertelendi, onun da fabrika yatırımı. O yatırımda pozitif haberler gelirse faiz indirimleri ve likidite kolaylığından dolayı daha hızlı bir yatırım hareketine geçerse Sasa ve Hektaş'ta yüzde elli civarı marj olabileceğini düşünüyorum. Yani bu zamana kadar baskılananlar önümüzdeki dört ayda güzel ataklar yapabilirler. E, sektör ayrımı, sektör dikkat edilmesi halinde ben önümüzdeki üç dört ay yüzde elli ile yüzde yetmiş seksen arası getirinin birçok hisse senedinde, geride kalmış hisse senedinde e, yine mesela benim beğendiğim Temapol güzel yatırımları var. Temapol'de de güzel bir yüzde yetmiş seksen civarı marj. Hatta orta uzun vadede iki iki buçuk senede de ben altı yedi kat hatta daha fazla marj yapabileceğini düşünüyorum Temapol'ün. E, naçizane. Yani sektörel analizler yapılabilirse ki sektör analizi neye göre yapıyoruz? Biz yaptık. Aslında bir konjonktür analizi yaptık. Neyi bekliyoruz? Nasıl olacak? Bir konjonktür analizi yaptık ve bu konjonktür analizimiz doğru çıkarsa da buradan ciddi manada getiri sağlayacağız. Bu zamana kadar çok yorulduk. Evet. Piyasa çok kötüydü. Biz de yorulduk. Terste kaldık. Ee, tabii tek piyasada işlem yapmıyoruz. Uluslararası piyasalarda F X tarafında da varız. Hani e, buradaki eksileri oradan dengelemeye çalışıyoruz ama a, yani yoruyor tabii ki. Senin ana piyasan, ana yatırım yerin kötü olunca, yani ki benim ana işim piyasa, ana işim piyasa olunca da tabii yorulduk. E, ama güzel zamanların borsa açısından güzel zamanların geleceğini düşünüyorum. E, tabii bir memleket sever, vatansever, koyu bir Atatürkçü olarak memleketin gittiği e, halde, memleketin gittiği yol e, sıkıntılı bir yol, gittiği hal sıkıntılı bir hal, ciddi manada üzüntü yaşadığımız gelişmeler oluyor. Fakat tabii farklı bir konu yine bu, farklı bir konsept. E, memleketi seven insanlar olarak tabii ki üzülüyoruz ama borsa açısından ben güzel zamanların yaşanacağını düşünüyorum. E, bu kadar bekleyebilen varsa, bekleyen varsa, sabreden varsa buralar artık satış yeri değil.
E, satmak isteyen de varsa yıl sonuna kadar en azından sabretsin. O bölgelerden satışını yapabilir diye düşünüyorum. Videoyu kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum. İnsan her döneminde sıkıntılar yaşayabilir, piyasa ters gider, parasal manada problemler yaşayabilir, farklı psikolojik problemler yaşayabilir. Mücadele etmek e, ve bu mücadeleyi devam ettirmek, düştüğün yerden, takıldığın yerden ayağın takılıp düştüğünde tekrar ayağa kalkıp yürümek önemlidir. Mücadeleyi bırakmamak önemlidir. Evet, dediğim gibi ben hani sadece piyasayla iyi olduğunda iyi olan, piyasa kötü olduğunda kötü olan birisi değilim. Birçok insanda böyle insan vardır. Memleketin durumuna üzülen, hayatında farklı negatif şeyler, farklı sıkıntılar olan birçok insan vardır. E, maalesef de son yıllarda fazla üzülüyoruz, fazla hüzünleniyoruz. Ama Atatürk'ümüzün bize bıraktığı cumhuriyeti korumak için, ulus devleti korumak için, e, şu güzel memleketin, her köşesi cennet olan memleketin güzel bir şekilde devam edebilmesi için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ne kadar gücümüz yetiyor. E, yettiğince yapmaya çalışıyoruz. Gücümüzün yettiğince mücadele etmeye çalışıyoruz. O yüzden de yaptığımız işi de en iyi şekilde yapıp e, en iyi şekilde faydalan <clears throat> karşıdaki insanlara, iyi insanlara, iyi yürekli insanlara fayda sağlamaya çalışıyoruz. O yüzden sıkıntılı bir dönem geçirdik her anlamıyla. Piyasa açısından güzel bir dönem olacak. Umarım memleket açısından da güzel bir dönem gelir. E, hayalimiz bu yönde. Pek hani umut vermese de illaki bir şeylerin düzelme ihtimali yüksektir diye, bir şekilde olacaktır diye hayal etmekten, mücadele etmekten başka çaremiz yok. Vicdanı hür olan, güzel olan, düzgün olan, yüreği temiz olan, memleket için kaygılanan, memleketini seven, yeşili, maviyi korumakla kendine dert edinen, e, sokaktaki bir kedi yavrusunun başını okşayıp bundan mutlu olabilen, küçük şeylerden mutlu olabilen, azla yetinen, doğayı dediğim gibi seven, küçücük şeylerden mutlu olabilen güzel insanlara selam olsun. Bu videodan da umarım faydalanırlar. Umarım e, onlara bir faydası olur. Güzel gelişmelere yol açacak. En azından küçücük de bir olsa aydınlanmaya yol açar. Faydalanırlar. Konjonktür analizi nasıl yapılır? Bir nebze de olsa naçizane anlattığımız şeylerden iyi anlatabildiysek bir şeyler öğrenirler deyip videoyu kapatalım. Ve daha sonrasında yine zaman zaman video çekmeye ve bilgilendirmeye elimizden geldiğince anlatabildiğimiz kadar, ne kadar anlatabiliyorsak anlatmaya devam edelim. Ve umarım projeksiyonumuz doğru çıkar. İyi bir sermaye kazanırız ve güzellikler, iyilikler için hem kendi hayatımızı güzelleştirmek için hem de iyi şeyleri çoğaltmak, kötü şeyleri azaltmak için bu sermayeyi kullanırız diyelim. Sevgiler, saygılar iletelim. Herkese, video izleyecek olanlara şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.